<laughs> Koşup öleceğim.
Ben öleceğim ya. Bana şu USB'ni versene.
Midin amına koyayım.
Hamza yok mu Eko kalman?
Yok.
Ben long'a gidiyorum.
Ben Deagle oynayacağım.
Allah. Çekil önümden.
Leyla Hanım.
O yevi.
Flash'a bakma. Flash'a bakma flash'a.
Yılmaz bak.
B B B B B.
Be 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 be.
B B B B B B B.
Dön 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 dön.
Ya.
Evet, Tanrı modu bitti.
What the fuck are you doing?
Hayırdır Tarma.
Bu saatten sonra Survivor.
Arkadaşlar dönün amına koyayım, kuruyorlar.
Anan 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 anan.
Lower'dan koştura koştura gel.
Arkadaşlar
Öyle orospu çocuğu.
Amına koyayım ne?
çok yardımcı oldunuz.
Bir daha düştü.
Aslan ablam hiç headshot atmazdı. <laughs> Ne yapıyor?
Oha amına koyayım, cephe savunuyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Birinin peşinden koşup vurmaya çalıştım. Bir tane bile vuramamışım.
Orospu çocuğuna <clears throat> Orospu çocuğuna 96 vurmuşum. Şuna bir tane üfleyemediniz mi amına koyayım ya.
Abla sende nasıl 2700 gold oluyor da bende K gold oluyor?
Niye? Her şey senin hasarın da var. <laughs>
Bak şimdi psikolojik baskı yapacağız.
Ha.
Chatten bunları yücelteceğiz.
Hasarım da yüksek abi.
Sonra bir koyacağız. Adamlar sıçış.
Abi geldiler abi.
Mid var bir tane.
Kanka short geliyor.
Of.
İyi.
Long long long.
Short giriyor. Short girdi.
Evet farkındayım.
Farkında olman güzel.
Lütfen vurun.
Tabii efendim.
<laughs> Yardım.
O yemedi değil.
Ben biraz genişten aldım.
Allah niye öyle?
Arka beklerseniz geliyorum.
<laughs>
Kardeşim şunları bir indirin Allah rızası için.
Öl amına koyayım artık.
<laughs>
Canı çok az o site'dekinin.
Koş üstüne.
Leyda ablanın bir koşuşu var.
Neyin var? Neyin yok? Ayağında kundura.
Ayağında gümüş hal hal.
Allah.
Ayağında.
Merhaba.
Bak MP5'im bu benim MP5'im.
Belki de bunu alalım.
Ayağında gümüş hal hal. Ayağında
Aa güzel.
Şimdi sağdan sola.
Şirinmiş. Ama benimki daha güzel.
Ben midden bir ipne bakıyor, onu vurabilirsiniz.
Oğlum bunun suratı güzel galiba bu arada.
Sen bir leş. Of.
Midden 3 ibine bakıyor.
Öl amına koyayım. Öl artık
Midden
Polis abla harcadı
ya.
4 ibine bakıyor.
adamları.
Mid'de 3 kişi var. Biri low.
Senin ananı sikeyim Polat Alemdar. Senin ananı sikeceğim bekle. Bekle senin ananı sikeceğim bekle.
<laughs>
Bekle geliyorum.
Kustuğun arabaya gömeceğim seni.
Amına kodum çocuğu.
Orospu çocuğu. Kustuğun arabaya gömeceğim.
Yiğitim sen oyna, ben geleceğim.
Abi.
Şapallakmış.
Nasıl?
Adam dark herhalde lan.
Yiğit.
Hamza neredesin lan?
Allah bilir kardeşim.
Arkan gelecek, arkan gelecek.
Yo arkada long'a döndü.
Adam longta oğlum. Ateşe bak. Yüce yaradan neler yaratıyor.
İmanlı Deagle amına koyayım.
Ya, konuyla çok alakasız ama. Ya oha ya.
Kral ya. Report amına koyayım.
<laughs> Harbi report bu arada.
Makiniz yok mu? Fakir orası.
Ayıp.
Sen Galileo seviyorsun.
Beyler beyler. Kelime haznesi gelişmek istemeyen varsa chat'i okumasın.
Fokiş?
Eyvah. Eyvahım olsun.
Dur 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 dur. O çıkan orospu çocuk kim ben Polat Alemdar'a. Ya Allah.
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
<laughs> Oha
Polat değil. Brave Brave. Brave.
Orası evladım babamın saçlarını hamak gibi. Biraz sakin ol bu arada. Biz video alıyoruz ama.
Sana zıplaya zıplaya neyse.
Nefes aldı.
Talha da video alıyor şu an.
600.
One nine. Bu yaka bu yaka.
Çok olur kanka böyle.
Ağzımız çok temiz insanlarız.
Allah senin bin belanı versin. Amcık!
Aa Nazlı, Nazlı.
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Evet sen bir de gerçek hayatta da.
Eminiz.
Ya oğlum kesin var ya kedi gibiler gerçekten.
Burada ettiğin zaten.
Gel değişik.
Miyav.
Gerçekten kedi gibi Talha. Yani yolda görsen pıs amına koyayım diye.
Pıs mı yani böyle hani kış kış mı yoksa hani pıs gibi mi?
<laughs> Hoş.
O nasıl bir soru?
Bunu köpek sanarsın abla amına koyayım.
Hoş Talha.
O sprey bıraktım
Yiğit'in yemeğini vermedim o yüzden sinirliyim.
Talha kenilesene lan bir tur.
Bir de 0-3 ne be daha.
Ne?
Kenilesene bir tur.
Ya. <laughs> Bir de buraya.
Olabilir.
Buraya.
Olabilir. Az önce çok iyi oynadım. Şu an oynayasım yok.
Mantıklı bu arada.
Kafanı sıkacağım, haberin olsun.
Saat 1. Yarın iş var. Ben bu hafta bok gibi uyuyorum.
Ya. Çalışın köleler. <laughs>
Hayır uykum da yok. Bok gibi uyuyorum bütün hafta gerizekalı. Pazartesi uyumadan çalıştım falan ama ne bileyim uykum yok.
Yiğit sıçtın Yiğit. Saniye bitti kafanı sıkacağım haberin olsun.
Ve-
Hiperaktivite seziyorum.
Gerizekalı Deagle deneyeceğim ya. Sıkı amına koyayım.
Kıps kıps.
Yo sıkacağım.
Kıps kıps. Bir sağ gözüm bir sol gözüm.
Sıkacağım.
Sinek sineğe benziyorsun.
Geri çekil.
Hayır koşacağım. <laughs> Ya paranı ya canı.
Yiğit Bey kombinizi nereden aldınız?
Ben B'ye koşuyorum.
Koşabilecek misin bakalım.
Midimin midraşı bu.
İnşallah kardeşim. Allah uzun ömür versin.
Oo, yelek almamışım. Hiç uyarmıyorsun Hamza.
Longa gideceğim.
Amına koyayım.
Ben longa gideceğim.
Bak dedi.
Oğlum koşarken tab bastım ama <laughs> shift bastım.
Yani normal değil mi?
Ulan sanki midde kimse yok gibi ya.
Çocuklar var gibi.
Abla dur.
CS Pro.
Öl amına ya. Ya.
Ölmeyen bizden değildir ta. Ölmeyen bizden değildir kardeşim.
Ya hep ben ölüyorum. Amına koyduğum midraşı. Alacağım ya. Midraş atacağım ve
Yaşamak için değil ölmek için yaşayın.
Kolsuzluk, kolsuzluk.
başaracağım.
Senden olmamak bana çok koyuyor.
Pampa for favor.
Upper mid var şey long kapı arkası.
Senin yesinler.
Afiyet.
3 canım vardı kardeşim. Benim hakemi aldı. Bana geri verirsin.
İntihar ne oğlum? Ne yaptın amına koyayım?
İntihar ettim. Hamza dedi ki lan.
Adam nerede
Merhaba.
<laughs>
Ha, ölmeyen bizden değildir dedi.
Evet hocam.
Sen kendini mi öldürdün?
Aynen. Evet. Senden olmamak bana çok
Göremedim ya.
Ya bizde böyle bir sadıklık var hani, anlatabiliyor muyum?
koyuyor dedim. Ben sahibine sadığım.
Only.
Bu şey ya köpek ya abla sana demiştim.
Sahibine mi?
Ha, ben alacağım o midi. Lütfen bir sakin olun ya. Amına kodumun midi.
Ne amına koyayım.
Yalnız köpeğime laf etmeyin
Gene amına
M4 A4'le
amınıza.
koyayım.
mi
2 vurmuş
<laughs>
atacağım bir de?
ya.
Abla gel sana drop atacağım ama.
Gene 2 vurmuş ya.
Ben de 2 vurdum. Daha dördüncü değil, sakin ol.
Kim?
Adam bütün oyun boyunca 4 vurmasın da yeterli.
Senin amına koyayım. <laughs> Ha siktir be. Ben böyle zor bonansam ben böyle zor bonansam.
Kardeşim ben short kapatıyorum.
Kalkar giderim oğlum.
B'ye girdiler.
B lan.
Beyler sanki B gibi ama bilemiyorum.
Evet bu.
Sen bir git bak Seda abla, B mi?
Evet be.
Aa beymiş. Kapı bakıyor.
Selam amına koduklarım.
Kapı baktı.
Kardeşim hadi gidelim.
Ay yukarıdayım.
Bir dakika gir bakayım.
Oo.
Son
Windows'a iki kişi bakıyor.
Neredeyim amına koyayım?
AK oynayan bizden değil kardeşim.
Kafanı sikeyim. Kafanı. Kafan nerede?
Semi Allah limen hamide. Öldüm. Çözebilir miyim? Ben çözeyim, ben çözeyim. Benim kitim var. Çık.
Tut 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 tut.
Tut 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 tut.
Tut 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 opsiyonel.
<laughs> Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Ya fakir misin Zarina ya?
Oğlum ben AK'yi şov olsun diye attım da. Sana AF atacağım. <laughs>
Of kral ya.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Aa ne sövdün
Mid'den o zaman Hamza'm için
Adam.
değil mi bana orada?
bir vuruş.
<laughs>
Mid'den Hamza için bir vuruş.
Mid.
Ekran kaydı başlattım kardeşim. Sus konuşma. Sus. Ya. Bak.
Beni vurma amına koyayım.
Allah çarpsın ben sıktım ya. Orası çocuğu.
Amına koyayım beni de vurdu.
Senin için Allah için.
Oğlum sen vurma. Benim oyun takibi çok korkunç bu arada. Allah belamı versin ki.
Sen oyunu takip mi ediyorsun?
Etmiyorum bilmiyorum ama.
<laughs>
Vapur kalktı.
<laughs>
Durma oğlum.
AWP
Long'da 33
Elim
var.
çok ses yapayım mı?
titriyor.
Long girdi. Long girdi.
Yapsana.
Long.
Ben gelmeyeceğim.
Birebir aynı titriyor Allah belamı versin ki.
<laughs>
Yiğit biraz eğlenir misin? Bu ne ciddiyet oğlum?
Hmm.
Kardeşim sen hani AWP'sin. Koş siktir ol gitsene. Niye bana bak?
Aha.
Oha.
<laughs> Yiğit pompalandı. <laughs>
Bıçaklayabilirdi. Bıçaklayabilirdi.
Ama adam pompalamayı seçti. Yiğit nerede? Yiğit. Lan köpeğim nasıl yerde yatıyordun lan?
Ay kodumun ya.
Kiral ben sana attım kiral.
Oy.
Tut şunu canım düşelim abi.
Ne oluyor oğlum?
Ya boş yapmayın hadi. Allah'ım.
Dıbır kıpır bekle.
Bedan'ın bir kille bizde benden fazla hasarı var.
Dur dıbır kıpır dur.
Ya amına kodum götüne sok o AWP'yi.
Hemen kardeşim hemen hemen.
<laughs> Orospu evladı ya. Böyle bir pikim var.
İçeride var.
Nereden
Bomba bir orospu zorla öldürmesin.
gibi gördün mü?
Nereye gidiyorsun?
Vuramadı, inanılmaz. Nasıl yemedi o? Short girdi.
Baş.
Kardeşim one. Bak.
Sen onu al sağ götümü veriyorsun.
Sen onu tabi yiyeceksin.
Sen onu al bak götümü
Kameraya bakma. <laughs>
<laughs> Evet kameraya bak. Ya gazeteyi aç, gazeteyi aç.
Bir şekilde aç, aç bir şekilde, aç bir şekilde.
Ya yırtma amına koyayım.
Ay yaramına koy. <laughs>
<laughs>
Yaram yok.
Aa pardon. Aa pardon. Aa AP'yi vurdum.
Ya. Ya var ya inanılmaz ya.
Bu bir savaş ilanıdır.
Silah atın bana. Ah.
Amına kodumun darkı. Bir şey yok.
İdam. İdam.
Of.
Bunlar iyi değil bu arada ya.
Oğlum bu AWP'yi hissettim galiba. İçimden diyordum ki Yiğit öldürsem de AWP'sini alsam diyordum.
Ya çık yüzünden.
Kardeşim inşallah hızlı ölürsünüz ya. Çok bekletmeyin. İşimiz var gücümüz var.
Oğlum bu orospu çocuğu ne yaptı amına koyayım? Ana doğasıyla mı girdi oyuna ya?
Double door'un önünde karda Beyda.
Bu
Bırak.
Yok artık Beyda. Ama şey Beyda dark olabilir, sakin ol.
yok.
Sakin ol.
Yok artık beydi ama gerçekten yok artık.
Hani adam artık yok Beyda maalesef. Bak ama ne bekliyor.
Adam önünde de burada.
<laughs> Dark'ta bir tane AWP var.
Beyda abla lütfen şu shift'i bırak.
Kendi lover.
Kurbanın olayım, shift'i bırak şu adama. Sadece koş.
Öldü ki.
Sadece
Hayır vuruyor amına koyayım ya.
Al.
Vuruyor oğlum, ne sadece koşuyor.
Al.
oğlum sağına sola da bakmayı bilmiyor ya.
Sadece koştum. Anasını avradını.
Ya bakıyor işte sana.
Sadece <laughs> koş.
Ya sağa
Ne?
Beyler sohbeti derinleştirin, Yiğit bu eli alır.
bana sesini yükseltme. Bana sesini yükseltme. Yiğit malsın alamazsın.
Hamsi taklidi geldi.
Buna ters şeyler değil ki alsın. Yiğit malsın
Aldın.
Boğulan hamsi.
alamazsın.
Ay pardon.
Alamaz bu salak.
Yiğit buranda alırsan, sana özel şort satacağım.
Alsın. Alsın götümü veriyorum. Bak, alsın götümü veriyorum. Bu arada affedersin de hani götüm bütün kızlara taş çıkartır, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam peki.
Yiğit biliyor benim götüm.
İlgilenmiyorum. <laughs>
Al bu bilgiyi ne
Ben
Biliyor benim götüm.
yaparsanız yapın.
ilgileniyorum.
Yiğit'in şu an var ya ağzı sulandı.
Bir daha herkesi götüremezsin.
Var ya, kırılıyor ama.
Harem kuracağım.
Sesi mesi kapatmış ya. Triggerlandı erkek. <laughs> 5'te şimdi 6 vuracak.
<laughs>
Bir soldayım.
Aslan abi ne ısladı.
Vurdun onu.
Dedeye sahip çıkalım dedeye.
Deniyorum, sahip çıkalım dedeye.
My waist.
Leyla abla sen Deagle atıyor, ben sana M4A1 atıyorum.
<laughs> Mesela bir kill'le nasıl kadar hasarım var anlatsana biraz. Ders ver be kadın. Ders ver be.
Yok Allah. Ah be.
Ah, ah beda.
Benim Deagle'ımı vermeyen ibnedir. Hemen geri yat.
Dark var. Varsa vuralım.
Kral Yusuf bayıldı.
Aman
Ya bu dark var. Bu dark. Nerede bu dark amına koyayım?
Halut elimde.
Ya
Long var canaz. Polat Alemdar'ın canı.
Long da vardır. Ama ne? Oluyor.
Şöyle.
Abi bisiklet topunda elektrik var.
Geri zekalı.
Hadi lan mal, alırsın lan. Fokuslanmış erkek. Hadi lan.
Aman.
Hamza.
Hamza. Aslanım. Hadi son kişi canaz. Hadi. Sakinleş.
Ya sen.
Aslanım ya.
Oynadı oynadı.
Oynadı ateşli erkeğin fokuslandı.
Kızdı amına koyayım. Ya ben en son diyorum olsun bir şey olmaz.
Siz hayırdır lan amına koyayım.
<laughs> Ama zevk alıyorum. Bu bana nasıl geldi amına koyayım? Kim istiyor bunu? Al.
Kim ne istiyor?
AWP'yi mi attı
Ben bir şey istemiyorum oğlum, ne yapıyorsan yap.
Bana ver.
Deagle çek.
Biri benim flash'ımı atsın. Biri benim flash'ımı atsın. Biri benim
Ben almadım.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Beyda abla lütfen artık vur. Kurbanın olayım vur. Canı yok. Bak alttan ayağını vurabiliyorum. Bak bak bak. Ayağını vurabiliyorsun.
Diyor ayakını vurabiliyorsun. Yalan söylüyor. <laughs>
Siktir git ya. Of, AWP'den nefret ediyorum.
Yalan söylüyor.
Amına koyayım. Allah için şuradan üçünüz de geçin bana bakmadan ya.
Rip misin
Ne oldu?
Ses çıkarayım, ses çıkarayım. Na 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 na.
Sen bir piklesene Seda Bey.
Amına koyayım, yem olarak nasıl kullanıyor beni amına.
Yiğit düzgün oyna sikerim ben ha.
Ölüm o benim ölüm.
Kimse de bakmıyor. Allah Allah.
Long 1 geliyor.
Kanka upper mid'de long kapıya gitti.
Çok konuşma sikerim seni ha.
<laughs> Şaka şaka şaka.
Bak şimdi bu çizgi her şey.
Ha gelmiş. Ay! Amına koyayım. Na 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 na.
Adam buraya pikleyerek çıkacak biliyor musun?
Aha sikeyim seni çıkmışını.
Ne olur birini vur. Ne olur birini vur ama. Ne olur birini vur kanka. Allah seni kahretmesin.
Short short.
<laughs>
Gördün omuzunu.
One bullet, one bullet, one bullet. One bullet.
Konuşma sikerim.
Oğlum zorbalık yapmayın lan çocuğa.
Kardeş deveye sormuşlar.
Ben bunu zorbalıyorum bir gün ağlayacağı da var ya.
Nerem zor ki? Değil mi? Ha, biliyorum işte.
O şey dinozor, insana zor pardon.
Bana AWP atan kim?
Deveye ne sorduklarını ben de bilmiyorum.
Sen mi attın AWP?
Arap değil.
Açmadım ki ama. Oğlum niye 4 kişi A gidiyoruz amına koyayım.
Ya bu orospu çocuğu vallahi vurulmuyor ya.
Vallahi ölmüyor abi.
Anasının doğasıyla mı Vallahi mı
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım.
Yiğit'e laf ettik 9'da kaldık ya.
Ya sen nasıl bir kralsın bak bak. Bana smoke atıyor. Ne anlat? Ben geçiyorum.
Kurban olurum seni yarradana.
Ayar yap.
Eyvallah kanka.
Vur onu. Vur onu. Vur onu.
CT var, CT var, AWP var.
Oğlum o nasıl bir mid lan? Short girdi.
Dört geliyor sen vuruyor. Tamam.
Buga buga.
El ayağına dolan <laughs> çocuğu.
Ben Helal olsun.
Ay karını.
Dört yakın.
Ya işte öyle bir cenabetlik. Karbon atılacak ya. Oğlum Yiğit nasıl bir cenabetsin ya? Birader bari oyunda işin rast kessin ya.
Ben onu var ya.
Kanka iki kişi karbon bak.
Bir de
İki kişi karbon. Kör noskop atsa yemin ederim karbonla iki kill alır. Sen o iki arka arkaya duran adamı birini nasıl alabildin amına koyayım?
Aa sus lan. Çocuğa o kadar zorbalamayın.
Bir şey anlatıyor ama helal de haklı.
Bu çocuk hep böyle biliyor musun? Bir malzeme bak, bir malzeme alıyor bozuk çıkıyor. Bir şey yapıyor kötü geliyor falan. Daha da karbon atılacak ya.
Kanka ben bir kafasına sıkayım düzelir gibi ne diyeyim?
Ben rush atıyorum.
Benim eşya oranına bak amına hile gibi.
Bana sıkmayacağım Beyda abla, adama sıkmayacağım.
Yardım.
Ay sen nereden geldin amına?
Merhaba. <laughs>
Darka girdi. Darka girdi.
Çok iyi.
Bütün adama neler yaparım tamam.
<laughs>
Takım arkadaşım bile korkuyorsa senden
Bu ne? Ha.
çekinme sen de Rüstem.
Alayım ben.
Bak Yiğit'i şok ettim.
Ya. <chuckles> Tam midde ya.
Hamza gel. Hamza gel.
Of.
Ya Habibi Allah.
Şu varili vurdum adamı vuracağıma ya.
Ya topum kaçtı.
Allah.
Topum kaçtı. Atan alır amına kodum.
Koşa koşa adam öldürüyorum.
Beyda ablaya bir baktım arkadan bana tecavüz ediyor. MP5'le. Diyorum adama sıkacaksın adama. Durdum böyle artık bakıyorum yani.
Dur lan.
Şöyle gösteriyorum diyorum adama sıkacaksın şöyle adama.
Panik oldum. <chuckles> Böyle
Bak yine aynı şekilde aynı böyle ses vermedi. Hala da ses vermiyor. Ne yaptığın zaman götü başı dağıtmışsınız. Oğlum kamına koyayım lan koş koş.
Terörist gibi bakıyor.
<chuckles> Salak.
Her şey.
<laughs> Durma, durma, durma.
Oğlum. Vurmadım.
Ölmüş gibisin. Aa geliyorlar.
Ne?
Şey yapacaktım. Orada olsaydı vurunca ay bu falan öyle bir şey yapacaktım.
Ne anlatıyorsun?
Rubin'in ağzına sıçtım Ruby.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Ha ananı avradını.
Ruby çıkar.
Beyda ablaya bak. Doğrayacağım bana.
Seda değil Beyda.
Açayım. Böyle vuracağım tamam.
Amına koydum. Ben.
Adamın USB'sini çaldım.
Ama beni görmen lazım.
Bombalar zaten
Abi vurmuşum daha.
Short'a gittim, short'tan girdim, city'ye indim, atladım.
canım 39'a çekti.
Adam hala <laughs> duymuyor beni.
Yapma bunu. Yapma ya onu. Hı. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Kaçtı mı? <laughs>
Kaçamadım.
Attım flash'ını.
Aha kulaklık
Adam
Bomba diyor.
Vuramadım. Ama yedim.
Hadi
Kral Hüsoy
Fark ettim.
şimdi midde bir insan evladı var.
Dur onu alacağım şimdi, izle beni kardeş.
Short da var.
UPS'i var, UPS'i.
İzle beni kardeş. Ya.
Aman tanrım.
Mal amına koyayım.
<chuckles> Ben diyecektim ki short geri çıktı.
Ben bomba gibi çocuğum almıştım ya.
Ne demiş? <chuckles> Hiçbir şey yapmadım. 6'ya 10 oynuyorum imdat.
Benim iş oranına bak amına koyayım.
Güzel Efe.
Kaç? Bakayım.
73.
Benim sonucum hoş, hoş, kısacası ailem hepimiz buradayız. Oynarız sabah akşam CSGO, kopuk mu koyayım? Şimdi tanıtayım size muz düşkünü gorilleri.